Rahmetullahi ve berekatühü. Bugün hiç hesapta olmayan işler oldu. Ani bir çıkışla evden çıktık. Akşam namazını Ümraniye'de bir camide kıldık. Trafiğe girmedik. Çamlıca Büyük Camii'ne gidelim derken oradan da Üsküdar'a gidelim dedik. Üsküdar'dan gele gele geldik ta Vaniköy Camii Şerifine. Burada yatsı namazımızı eda ettik kardeşlerim. Şöyle bir alayım istedim, bir canlı yayın alayım istedim. Efendim, bu arada hayırlı cumalarınız olsun. Cennet vatanımız İstanbul'umuz çok güzel. Maneviyatı fazla. Ne kadar da memleket memleket desek de canlı yayın yaparken canlı yayında kesilmiş konuştuklarım da gitti herhalde. Üsküdar Vaniköy Camii Şerif'inde yatsı namazımızı eda ettik. Allah'ım cümle namazlarımızı kabul eylesin. Çok güzel bir manevi havası var. Hava da burada güzel esiyor. Zaten denizin hemen kenarına sıfır. Güzel bir manzarası var. Maşallah İstanbul'umuzun. Havalar artık serinliyor yavaş yavaş. Karşı taraf. Evet. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri her an, her zaman beş vakit namazına dikkat eden, ömür boyu namaz ehli, zikir ehli, ilim ehli yaşayıp o hal üzere imanlı bir şekilde hem de şehit olarak ölmeyi nasip eylesin. Amin. İşte dünya kardeşlerim, dünya gelip geçiyor. Ama biz de bu dünyadan gelip geçerken elimiz boş geçmeyelim. Namazsız, niyazsız geçmeyelim. Bak şu camiye geldim. Bütün camilerimiz böyle ha. Girdiğimiz zaman Ezan-ı Muhammediye'yi canlı yayında aldım Facebook'tan. Buraya da geldim, içeri girdim. Bir saftan bir saf namazda bir arkada 2-3 kişi vardı. Normalde şu cami-i şerif Dolu olması lazım değil mi? Bak buralar bütün etraf insan kaynıyor. İşte herkesin elinde, önünde çayları, çekirdekleri, soğuk içecekleri, Allahu Teala'nın sayısız nimetleri. Yiyoruz, içiyoruz ama ne kadar şükrediyoruz. Ben şükrediyorum, Ya Rabbi şükür diyorum. Ya Rabbi şükürle şükür olmaz. O da bir şükürdür ama eğer ezan okunuyor, caminin dibinde oturuyor, çekirdek çitlüyorsak, namazımızı kılmıyorsak bu şükür şükür olmaz. Allah'ım ölmeden uyanmayı nasip eylesin kardeşlerim. Ah ah, dünya bizi çok aldatıyor. Allah'ım aldananlardan eylemesin. Hep bir bakmak lazım. Kızım arkada şey var. Abdesthane var. Orada şadırvan. Tamam gideceğiz. Kayıt yapıyorum ya. Şöyle bir. Evet. Evet kardeşlerim. Bugün Cuma gecesi. Duhan suresini okumadan yatmayalım. Duhan suresinin çok büyük müjdesi var. Günahlarımız affolur. Onu hatırlatmış olalım. Ve bu kardeşinizi de duada unutmayınız. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dualarınızı beklerim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Baba güzel oldu video.